Sevgili öğrenciler, Devran Koleji'nin uzaktan eğitim programına hoş geldiniz. Bugün sizlere Sevr Antlaşması'ndan bahsedeceğim. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti 1914-1918 yılları arasında gerçekleşen Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetmişti. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetmesinin ardından iki tane anlaşma imzalıyor. Bunlardan birisi Mondros Ateşkes Antlaşması 30 Ekim 1918, bir diğeri ise Sevr Barış Antlaşması. Mondros Ateşkes Antlaşması silahların bırakılması ve Osmanlı Devleti'nin savaştan çekilmesiydi. Yani bir kalıcı bir barış değildi Mondros Ateşkes Antlaşması. Daha sonrasında işte kaybeden devletlerle anlaşmaların görüşülmesi, anlaşma maddelerinin görüşülmesi için Paris Barış Konferansı toplandı. Aslında bu görünen sebepti. Yani asıl Paris Barış Konferansı'nın toplanma sebebi Osmanlı Devleti'nin paylaşım planının gözden geçirilmesiydi. Çünkü Rusya Birinci Dünya Savaşı sırasında 1917 yılında Bolşevik İhtilali çıkmıştı Rusya'da. Savaştan çekilince Rusya'nın aldığı, yani Rusya'ya vaat edilen Osmanlı toprakları kimin olacaktı? Bu topraklar kime verilecekti? Bu Paris Barış Konferansı'nda aslında görüşüldü ve İtilaf Devletleri bu konuda anlaşmaya varamadılar ve bu yüzden Osmanlı Devleti ile imzalanan Barış Antlaşması geç imzalanmıştır. Yani evet, savaş 1918'de bitti, Birinci Dünya Savaşı, ama Osmanlı ile imzalanan Sevr Barış Antlaşması ise 1920 yılında. Bu kadar gecikmesinin nedeni ise Osmanlı topraklarının İtilaf Devletleri tarafından paylaşılamaması, yani bu konuda anlaşılamamasıydı. Anlaşma sağlanamamasıydı. Tabii Sevr Barış Antlaşması diyoruz ama bu bir barış anlaşmasından ziyade Osmanlı Devleti için bir ölüm fermanıdır. Zaten anlaşma maddelerinden de bahsedince burada neyi kastettiğimi anlamış olacaksınız. Sevr Barış Antlaşması'nın taslağı İtalya'nın Sanremo kentinde hazırlanıyor ve Osmanlı Devleti adına Tevfik Paşa gidiyor. Tevfik Paşa bu arada son Osmanlı sadrazamıdır. Böyle de ekstra bilgi verelim.
Tevfik Paşa diyor ki bu metin çok ağır. Yani sanki savaşın tek sorumlusu Osmanlı Devleti'ymiş gibi gösteriliyor. Bağımsız bir devletin bunu imzalamasına imkan yok diyor. Bunu imzalayamayız diye bir görüşte bulunuyor. Fakat tabii ki İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'ni barışa zorlamak için daha önceden yaptıkları gibi işgallere başlıyorlar. Yunanlılar Balıkesir, Bursa, Edirne şehirlerini işgal ediyorlar. İngilizler Bandırma, Mudanya buraları işgal ediyorlar ki Osmanlı'yı barışa zorlayabilsinler ve bunun üzerine Padişah Saltanat Şurası'nı topluyor. Bu Saltanat Şurası nedir? İşte eski devlet adamlarından özellikle oluşan bir meclis gibi düşünebilirsiniz. Saltanat Şurası'nda ise şöyle bir karar çıkıyor. İşte tamamen yok olmaktansa bize verilecek olan toprakla yetinelim kararı çıkıyor. Tabii burada padişahın Saltanat Şurası'nı toplaması aslında Sevr Antlaşması'nın bu ağır yükünden kurtulmak için biraz da. Çünkü meclise yani Saltanat Şurası'yla bu tarihi yükü paylaşıyor padişah. Bu karar çıkınca da Sevr Antlaşması imzalanıyor. Sevr Antlaşması'na baktığımızda sınırlarda Osmanlı topraklarının oldukça azaldığını görüyoruz. Doğu Trakya, Ege Adaları, İzmir ve çevresi Yunanistan'a veriliyor. İşte Doğu Trakya dediğimiz yer şu bölge. İzmir çevresi, Ege Adaları, bunların hepsi Yunanistan'a veriliyor. Bunun haricinde Batı Anadolu ve Akdeniz kıyıları İtalyanlara, bakın yeşil olarak gösterilen Batı Anadolu toprakları, Akdeniz kıyıları İtalyanlara veriliyor. Çukurova yani Adana ve çevresini kastediyoruz. Antep, Urfa, Maraş, Sivas, Suriye buralarda Fransızlara veriliyor. Bu topraklarda pembe olarak gösterilen alanlar. Hakkari çevresi, Musul, Kerkük ve Irak İngilizlere veriliyor. Zaten İngilizlerin gözü Osmanlı'nın petrollerindeydi. Bu yüzden onlar petrol bölgelerini ele geçirmek istemişler.
Ve Boğazlar ise bir komisyon tarafından yönetilecekti ve bütün gemiler serbestçe geçebilecek. Yani boğazların yönetimiyle ilgili Osmanlı'nın hiçbir yetkisi olmayacaktı. Yani biz bu komisyonun içinde bile değiliz. Yani Boğazlar komisyon tarafından yönetilecek ama Osmanlı bu komisyonda dahi yok. Böyle bir şey söz konusu. İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti olarak kalacak ama anlaşma şartlarına uymazsa burası da İstanbul'da elimizden gidecekti. Doğu Anadolu'da iki yeni devlet, Ermeni Devleti ve Kürt Devleti kurulması amaçlanmıştır. Tabii bu devletler, İtilaf devletlerinin, özellikle İngilizlerin çıkarları doğrultusunda hareket edecek devletlerdi. Askeri sınırlamalar var. Zorunlu askerlik kaldırılıyor. Asker sayısı 50.700 kişiyle sınırlandırılıyor. Ağır silahlar yer almayacak. Yani Osmanlı Devleti'nin tamamen kendisini savunmasız bıraktığını görüyoruz. Bunu imzalayarak aslında. Azınlıkların hakları daha da genişletilecek ve Osmanlı Devleti bu konuda sürekli denetlenecek. Şimdi burada özellikle şu kelimeye dikkatinizi çekiyorum. Denetlenme kelimesi. Bağımsız bir devlet denetlenmez. Burada Osmanlı'nın zaten bağımsız olmadığını görüyoruz bu denetlenme maddesiyle birlikte. Azınlıklar bahane edilerek Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışıldığını görüyoruz yine bu maddeyle birlikte. Ekonomik sınırlandırılmalara baktığımızda Osmanlı Devleti'nin hiç istemediği, hatta Birinci Dünya Savaşı'na girerken de tek taraflı olarak kaldırdığı kapitülasyonlar genişletilerek devam edecek. Kapitülasyonların devamı var. Maalesef bu Osmanlı ekonomisinin bağımsızlığını olumsuz yönde etkileyen bir durumdur. Osmanlı Devleti savaş tazminatı ödeyecek. Eğer bir anlaşmada siz savaş tazminatı ödemeyi kabul ediyorsanız o savaşın suçlusuyum demektir bu. Yani savaşın bütün yükünü Osmanlı Devleti'ne yüklemişler ve Osmanlı Devleti savaşın sorumlusu olarak görülmüş Sevr Antlaşması'nda. Ve peki Osmanlı Devleti'ne ne kadarlık bir alan bırakılmış? Maalesef bize çocuklar çok küçük bir alan, görüyorsunuz şu bölgeyi.
Tabii bu bölge bırakılmış ama biraz önce söyledim, askeri sınırlandırmalar var. Yani burası da elimizden çıkabilir. Ekonomik sınırlandırmalar var. Yani burası da elimizden çıkacaktı illaki eğer anlaşma şartlarına uyulmazsa. Zaten kendimizi koruyacak bir orduyu da maalesef bırakmamışlardır. Bu yüzden Sevr Antlaşması aslında bir ölüm fermanıdır. Ama Sevr Antlaşması uygulanmıyor. Çünkü Kurtuluş Savaşı başlayacak. O yüzden Sevr Antlaşması'nın uygulanmadığını görüyoruz. Bir de hukuken de geçersizdir. Ölü doğmuş bir anlaşmadır. Çünkü Osmanlı Anayasası olan Kanun-ı Esasi'ye göre bir anlaşmanın yürürlüğe girebilmesi için meclis tarafından, Mebusan Meclisi tarafından onaylanması gerekiyor. Şöyle bir hatırlayalım. İstanbul'un işgaliyle birlikte meclis kapatılmış, dağıtılmış, askıya alınmıştı. Milletvekillerimizin bazıları Malta Adası'na sürgüne gönderilmişti. İşte kimisi Ankara'daki yeni meclise katılmıştı. Yani Mebusan Meclisi diye bir meclis yok. Yani bu anlaşmayı, Sevr Antlaşması'nı onaylayacak bir meclis olmadığı için ölü doğmuş, hukuken geçersiz bir anlaşmadır. Peki bu anlaşmaya Mustafa Kemal'in ve Türk halkının nasıl tepkisi olmuştur? Tabii ki Mustafa Kemal bu anlaşmayı kesinlikle kabul etmemiştir ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Sevr Antlaşması'nı imzalayanları vatan haini ilan etmiştir. Türk halkı, tabii ki Türk halkı da bağımsızlığının tarafında yer aldığı için Sevr Antlaşması'nı Türk halkı da kabul etmemiştir ve tepkiyle karşılanmıştır. Zaten Kurtuluş Savaşı'nın yapılmasıyla birlikte de Sevr Antlaşması uygulanamayacaktır. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde Sevr Antlaşması'nı işledik. Bu konu bizim Milli Uyanış Ünitemizin de son konusuydu. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.